Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Piyasalarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceleyeceğiz. Oldukça kritik bir günün içerisindeyiz. Bugün istihdam verileri piyasaya düştü. Hem Bitcoin tarafında hem ABD piyasasında ciddi bir oynakla volatiliteye sebep oldu. Yukarı hareketler geldi, aşağı hareketler geldi. Bunların hepsini konuşacağız ve bunlardan da önemlisi bu Eylül ayı içerisinde gelecek diğer kritik verilerle birlikte bu sürecin nasıl ilerleyeceğini konuşacağız. Tekrardan videoya hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar tarım dışı istihdam verisi 75.000 gibi bir beklenti vardı. Yani soğuma zaten bekleniyordu ama bunun da altında 22.000 gibi bir sayıyla çok kötü açıklandı. Biliyorsunuz Fed ne yapmak istiyordu? İş piyasasını stabil tutmak ve rahatça faiz indirmek istiyordu. Hani zorunda kalmadan faiz indirmek istiyordu. Ama şu anda gelen verilerle birlikte zaten geçen ay 73.000 geldikten sonra hatırlarsanız piyasa önce bunu kötü fiyatladı. Daha sonrasında Fed'in mecburen faiz indirimine gideceğiyle ilgili bir piyasaya görüş hakimi olduğu için tekrardan yükselmiştik. Şu anda bir benzer sürecin içerisindeyiz. 22.000 gelen istihdam piyasası, istihdam verisi artık Fed'in elini kolunu bağladı. Tamamıyla faiz indirimine gidecekler gibi bir görüntü var. Faiz indiriminin agresif gelip gelmeyeceği bence yönü asıl orası belirleyecek arkadaşlar. Biliyorsunuz yaklaşık 10 gün sonra bir FED toplantısı var. Burada 25 puanlık bir indirim piyasada bekleniyor. Ama bu kadar kötü gelince istihdam verisi piyasada bu biraz daha yüksek indirime gitme potansiyelini oluşturuyor. Bence henüz bunu fiyatladığımızı düşünmüyorum. Yani gelen fiyat hareketi istihdam piyasasını fiyatlama hareketi. Burada önce istihdam verileri düştükten sonra az önce söylediğim gibi FED kesinlikle faiz indirecek görüşü artık kesinleştiği için yukarı yönlü bir fiyat hareketi geldi. 113.300 bandına kadar buradaki direnç bölgelerini test ettik. 28 Ağustos'taki tepe bölgesinde test ettik arkadaşlar. Daha sonrasında fiyat tekrardan aşağıya düştü. Çünkü gerçekten ekonomik bazı problemler oluşturabilecek bir veri özellikle Amerika'da bayağı bir yatırımcıları tedirgin etti. Bence Bitcoin'e yansıyan bu hareket ABD temelli bir hareket. Her ne kadar faiz indirimi hisse senetlerinde tabii ki kripto gibi pozitif etkilese de ABD ekonomisinin bayağı sallantıya girmesiyle birlikte bence negatif bir fiyat hareketine dönüştü bu yapı. Ama bahsettiğim gibi bu işe iki taraftan bakmak lazım arkadaşlar. Az önce söylediğim gibi bu kadar kötü açıklanan bir veri 25 puan yerine belki 50 puanlık bir faiz indirimi ya da iki defa yerine 2025 yılı içerisinde 3 defa faiz indirimi anlamına gelebilir. Dolayısıyla bence bu veri şu anda kısa vadede kötü olarak gözükse de orta vadede iyi bir veri olarak piyasalarda izleyeceğiz diye düşünüyorum ben. Aman aman bir fiyat hareketi de gelmedi. Destek bölgesine tutunmaya devam ediyoruz. Bitcoin son zamanlarda bu 110 bin ile 112 bin arasındaki şuradaki dikdörtgen alanımızın içerisine sıkıştı. Burayı aşağı yönlü de terk etmiyor, yukarı yönlü de terk etmiyor. Burasının yukarı yönlü terki 116 bin fiyat hareketine sebep olacaktır arkadaşlar. 110 bin altına kırılımsa önce 106 bin, 104 bin bandı, daha sonrasında 101 bine giden süreç anlamına gelecektir. Bitcoin şu anda aslında bakarsanız iyi yerde duruyor bence. Çünkü burada gelmiş olan veri Powell açıklamalar yapacaktır ama açıklamaları bir kenara bırakalım. 2 hafta, yaklaşık 10 gün sonraki toplantıda arkadaşlar asıl fiyat hareketi gerçekleşecek diye düşünüyorum. Ben piyasayı döndürebilecek, Bitcoin'i tekrar yukarı yönlü bir gidişata sokacak ve altcoin'lerde de tekrardan bir rally tetikleyecek olay Fed'in faiz indirimi 25 puan mı olacak, 50 puan mı olacak veya 25 puan oluyorsa da önümüzdeki toplantılarda kaç defa faiz indirimine gidilecek? Bu önemli. Bence artık agresif faiz düşüşlerini gözlemleyebiliriz piyasada. Çünkü iyice zaten Fed'in üzerinde bir baskı vardı Powell'ın, biliyorsunuz. Trump sürekli tehdit ediyordu. Genel piyasalardan bir baskı vardı faiz indirimine gitmediği konusunda. Artık bu baskılara reaksiyon gösteremeyecektir bence. Hani ters bir reaksiyon kabul edecektir buradaki süreci ve faiz indirimleri agresifleşebilir. Bence buradaki veri kısa vadede bir fiyat dalgalanması oluşturursa da uzun vadede ve orta vadede bence iyi bir veri arkadaşlar. Neden? Az önce belirttiğim sebeplerden dolayı faiz indirimine gitme zorunluluğu, hatta sadece faiz indirimi değil agresif bir faiz indirimi rotasını en azından şu anda önümüzde böyle bir potansiyel açtı. Geçelim şimdi teknik tarafları konuşmaya. Bitcoin'i konuştuk, 112.000 üstü 116.000 dediğim gibi ama Bitcoin tarafı burayı şu anda kazanamıyor arkadaşlar. Şu anki şartlar altında bir dediğim gibi bir faiz indirimi haberi, enflasyon verileri açıklanacak, oradan gelen güzel bir haber. Bu ay gelecek birkaç güzel haberle ancak yukarı yönlü yönelebiliriz diye düşünüyorum ben. Kendi haline bırakırsak, yani diğer tüm şartlar sabitken, ceteris paribusken burada fiyatlanma aşağı yönlü ilerleyecektir diye düşünüyorum ben. Ya da bu bantlarda takılacaktır. Yükseliş senaryosu henüz net olarak sinyal olarak teknik tarafta başlamadı. Ama az önce belirttiğim güzel bir potansiyel olduğu için önümüzdeki süreçlerde yükseliş evresi gözlemleyebiliriz Bitcoin tarafında. Nasdaq tarafı da arkadaşlar yeni bir tepe yapamadı. Yine o da benzer direnç bölgelerinden. Bitcoin tabii ki biraz daha aşağıda şu anda. Hareketi çünkü kendi ayrı başına çok ileriye götürmüştü. Zaten fiyatlandı. Aslında Nasdaq'la Bitcoin arasındaki korelasyonun yavaş yavaş tekrardan oturduğunu biz gözlemliyoruz. Burada bir destek hattımız var. MA 50, 100 ve 200'ün geçtiği bir bölge var arkadaşlar. Sıkışmış bir bölge. Genelde bu tarz bölgeler yatay hareketin zaten net kanıtı oluyor. Nasdaq tarafına da baktığımızda burada ilk kırılım geldikten sonra 15 Temmuz'dan beri aslında yatay bir tablo karşımızda. Alt band terk edilmeden buradan negatif bir sinyal çıkmaz kripto için. Dolayısıyla da bu alt bandı kırıyorsak evet bunu sizlerle paylaşırım ama şimdilik buradan herhangi negatif bir sinyal mevcut değil arkadaşlar. Az önce kripto için söylediklerimin aynısı tabii ki hisse senedi ABD'deki piyasa için de geçer, Nasdaq için de geçerli. Fed'in agresif faiz politikalarını gündeme getirmesiyle birlikte burada da ciddi bir rally tetiklenebilir. Altcoin tarafını konuşmak istiyorum. Dominans endeksi arkadaşlar direnç bandında takılıyor. Buradaki dediğim gibi zaten üstte çok bir fiyat hareketi ben beklemiyordum. Önceki analizleri takip ettiyseniz. Evet, direnç bölge Bitcoin belirsiz olduğunda Oynak olduğunda, volatil olduğunda biz altcoin'lerin kötü etkilendiğini biliyoruz. Dominans endeksi kendini bu tarz durumlarda yukarı yönlü atıyor. Şu anda da benzer bir süreç var ama bence agresif bir dominans endeksi hareketi söz konusu değil. Sadece Bitcoin'deki dalgalanma biraz altcoin'leri ufak bir hırpaladı ama dominans endeksi bu bantlardan, yani burada 58.62 ve 59.27 arasındaki banttan satış yemeye meyilli bence. MA 204 saatlikte de burada 59.47'den geçiyor. Dolayısıyla bir hareket daha var mı? Var gibi gözüküyor dominans endeksinde. Şöyle bir yukarıyı tekrardan test edecek gibi bir görüntü var. Ama genel gidişat, genel yön orta ve uzun vadede aşağısı arkadaşlar. Çünkü 4 saatlikte son derece negatif momentum, aynı zamanda günlük periyotta da bayağı problemli. Gelen bounce'lar farkındaysanız çok cılız geliyor arkadaşlar. Gelen bounce hareketleri öyle anlamlı büyük bir bounce dominans endeksinde biz gözlemledik. Nerede iyiydi bounce? Buradaki 60'a düşüş sonrasında sert bir MA200 retesti görmüştük. Böyle bir hareket hala gelmedi. Yani aslında yatırımcılar şu anda altcoin'lere sıcak bakıyor. Bu tablo bize bunu gösteriyor. Sadece bir işaret bekliyorlar açıkçası. Bu da az önce belirttiğim gibi bu ay gelecek bir FED toplantısından haberle gerçekten bütün piyasa yukarı yönlü sert bir şekilde dönebilir. Dolayısıyla da yatırımcıların beklemede olduğunu aslında dominans endeksi tablosu bizlere gösteriyor. Çok agresif bir düşüş de yok çünkü ama dominans endeksinin yukarıya çıkmaması Ethereum temelli tabii ki buradaki fiyat hareketi arkadaşlar. Ethereum'a ciddi bir yatırımcı yoğunluğu birikti. Diğer altcoin'lere de yansıyacaktır diye düşünüyorum ben. Güzel bir haber, kötü gelen bir haberin zamanla güzelleşmesinden söz edebiliriz bugün gelen haber için. Burada dominans endeksindeki desteğimiz 57.76. Altcoin'lerde sert rally atağı için arkadaşlar seviye 56.85, tekrar edeyim bunu. Ara sıra videolarda paylaşıyorum. Günlükte burası çok kritik bir bölge. 56.80 bölgesinin aşağı yönlü kırılımı agresif bir fiyat açılmasıyla burada ilk periyotta 53 hatta bence 51 bandına kadar sert bir dominans düşüşü getirebilir. Dolayısıyla da burada altcoin'lerin ne kadar büyük bir yükselişe gebe olduklarının ayrı bir kanıtı duruyor. Eğer oradaki bandı aşağı yönlü alabilirsek piyasa bir işaret bekliyor. Piyasa şu anda konsolide dediğimiz biraz daha birikme, bekleme, dinlenme modunda ilerliyor arkadaşlar. Çok fazla agresif işlem yapmamak lazım bugünlerde. Ben şu anda piyasalarda herhangi bir alsat gerçekleştirmiyorum. Özellikle son 2 haftadır. Siz de farkındasınız da kanalda da paylaşmıyorum alsatları. Paylaşıyorum. Alsat yapmadığım için paylaşmıyorum. Dolayısıyla da biraz daha beklemeye devam edeceğim. Kısa vadede bir aksiyon almak için dominansta anlamlı bir sinyal görmemiz gerekiyor. Bunun dışında hacim verileri, Bitcoin'de hacimler bugün volatilite ile birlikte yükseldi ama genel bir hacim düşüşü vardı. Yaz aylarında biliyorsunuz onu toparlamıştık. Bunu Ağustos ayının sanıyorum 3. haftası ya da 2. haftasında detaylı incelemiştik arkadaşlar. Yavaş yavaş yaz sonrası sonbaharla birlikte, Eylül ayıyla birlikte piyasalara hacim girmeye başladı. Kısa vadede güzel fiyat hareketleri gelecektir bence önümüzdeki bu yıl sonuna kadar, Noel'e kadar giden süreçte borsaların yaklaşık bir hafta 10 gün kapalı olacağı sürece kadar giden dönem Bizim için son derece önemli kısa vade fırsatları oluşturacak bence. Kanalda da bunları paylaşacağım. Takipte kalmaya, abone butonuna tıklayarak bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Durumlar bu şekildeydi. Hem gelen makroekonomik veriyle ilgili hem de genel piyasadaki teknik görüntüyle ilgili yorumlarım bunlar. Beklentilerim de bunlar. Bunları günler geçtikçe güncelleyeceğiz arkadaşlar. FED toplantısı sanırım 2025 yılının en kritik toplantısı olacak arkadaşlar. Bu önümüzdeki toplantı. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Altcoin incelemesi hafta sonu gerçekleştireceğim. Yani cumartesi ve pazar günlerinde altcoin'lerinizi videonun altına bırakabilirsiniz.